Sevgili Taha Emlak takipçileri, değerli izleyicilerimiz merhabalar. Ben Türkay Yetkin. Bugün Balıkesir Gönen şehir merkezindeyiz. Tırnova Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Gönen Tırnova Mahallesi, Gönen'in e, rakım olarak Gönen'den yukarısında, yani yükseğinde kalan bir mahalle. Güzel, havadar bir mahalledir. Buradaki bütün evler bu şekilde böyle müstakildir. Ee, yeni yeni başladı burada e, kentsel dönüşüm. Hemen bakın burada bir üç katlı, imar üç kat bir ev yapıldı. İşte yarın bir gün buralarda yapılacak. Burada iki tane arsamız var arkadaşlar. beş yüz otuz metrekare ve beş yüz doksan iki metrekare. Birisi bu arsamız. Diğeri de yine aynı arsa. Bu çizgi bölüyor bakın. Burası. Şu şeyi de göster, garajı. Garaj da var. Diğeri de burası arkadaşlar. Giriş kapısı orada. İki tane yan yana arsa bunlar. beş yüz otuz metrekare, beş yüz doksan iki metrekare. Ee, burada bakın arkadaşlar, bu garaj fazlalık. Burada bir çekme payı olacak arsada. Yani evin duvarı. Kaldırım payı var bakın. İmar yapıldığı zaman evin duvarından baz alacaksınız. Yani burası gidiyor. Aynı zamanda arkadaşlar bu arsalar yola ikisi toplam on yedi metre cephesi var. Uzunluğu ise nereden baksanız yüz metre falan var arkadaşlar. Ee, imar parselizasyona girecek. Burada bu arsalar ortasından... Evet arkadaşlar, daha demin e, jet geçti, yayını durdurduk. Ben şöyle alayım Barış, devam edeyim kendim.
Şimdi arkadaşlar burası toplamda e, bin yüz yirmi iki metrekare yapmaktadır. İki arsa. E, dik uzun arsa bunlar. Bunların e, parselizasyonu olacak arkadaşlar. Bu arsalar e, arka tarafından yol geçecek. Ortadan bölecek bu arsayı. Yani burayı e, alan iki tane önde, iki tane de arkada arsası olacak. Toplam dört arsa, fakat bunları birleştirip ev yapabilir. Yani önde bir arsası olacak, arada yol, arkada bir arsası olacak. Ben bunun anlattığım şeklini ekrana koyacağım. Siz de göreceksiniz zaten. Ee, bu sefer öndeki arsa yaklaşık altı yüz elli metrekare, arkadaki arsa da ortalama dört yüz metrekare bir arsa olacak. İşte bir yüz metrekare falan yola gidecek, önden çekme olacak. Yine ortaya çok güzel iki tane arsa çıkacak. Toplamda arkadaşlar benim hesaplarıma göre mimarla görüştüm. yirmi dört daire oluyor iki arsaya. Ee, onun da artık detaylarını buraya geldiğiniz zaman görüşürüz, yere bakarız. Bakın zaten burası ana cadde. Ana caddeye hemen yirmi otuz metre mesafede. Buradan dolmuşlar geçmektedir. Karşı taraf lise. Hemen yukarıda bir lise daha var. Sağ tarafta market var. Buralar işte müstakil evler, böyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş hepsi böyle zamanla bina olacak. Karşıda da var. Her yer müstakil. Buralar yavaş yavaş dolmaya başladı. Fiyatı açıklamalara yazacağız arkadaşlar. Bakalım burası kime nasip olacak. Şimdi drone görüntüsüne geçiyoruz. Drone'la da çevreyi, etrafı göreceksiniz. Telefon numaralarımı söyleyeyim. Telefon numaralarımız sıfır beş otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki, ben Türkay Yetkin. sıfır beş yüz elli dört sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.